Yanık ekmek yersen para bulursun derdi annem. Ekmekleri hiç atmadım. Hep yerlere bakardım yürürken. Bundandır utangaçlığım. Bir gün para istediler okuldan. Yok ki dedi annem. Peki ya yediğim yanık ekmekler? Kör bir denizin içine düştüm. Çırpındıkça kıyıları bıraktım düşlerimde. Bundandır sessizliğim. Renkli oyuncaklar görürdüm arkadaşlarımın ellerinde. Elden ele dolaşırdı da benim ellerime ulaşmazdı oyuncaklar. Gökyüzüne bulutlar çizerdim. Bundandır beyazlığım. At arabasıyla satıcı geldi mahallemize. Yarma şeftalileri görünce dayanamadım. Annemin cüzdanından bozuk para çaldım. Hepsini verdim bir kilo şeftaliye. Bir kilo şeftali de bir araba dayak verdi bana. Annemin ellerinden ateş küreğiyle. Bundandır savurgan olmayışım. Hep annemin ördüklerini giyerdim öğrenciliğimde. Bakamazdım vitrindeki elbiselere. Bundandır dokumacı kızlara sevdalanmam. Aspirinden başka ilaç, annemden başka doktor olmadı çocukluğumda. Geceleri ateş nöbetlerimde hep bir el okşardı alnımı. Bundandır dayanma gücüm. Şimdi büyüdüm. Anneler görüyorum çocuklarıyla. Annelerin koynunda dans ediyor çocukluğum. Şimdi büyüdüm ama annem yok. Bundandır çığlığım.